Merhaba, ben Suat. iki bin yirmi bir Y K S'nin psikolojik inşasına devam ediyoruz. Bugün Milli Savunma Üniversitesi sınavını konuşacağız. Çünkü başvurular başladı. Haftaya daha büyük bir heyecan geliyor. Asıl Y K S başvuruları başlıyor. İlk kez fotoğraf çektirecekler. İlk kez Ö S Y M'nin <laughs> altyapısında kaydını oluşturacaklar için ayrıca bir heyecan oluşuyor. Milli Savunma Üniversitesi sınavını konuşacağız. Bunun psikolojik inşaya bakan yanını konuşacağız. M S Ü biliyorsun her yıl yapılan bir sınav. Birkaç senedir. Her yıl üç yüz bine yakın adayın girdiği bir sınav. Her yıl kendini denemek için girenler var. Bir T Y T görelim diyenler var. Ö S Y M eliyle yapılmış bir sınav var. Bari biz de girelim diyenler var. Askeri kariyer düşündüğü için girenler var. Ben de kendi öğrencilerime büyük oranda bu sınava girin, önemli bir deneyim kazanın dediğim sınavlardan biri. Ama bence M S Ü en çok ne işe yarıyor sevgili dostum? Bunu seninle konuşmamız lazım. M S Ü ne işe yarıyor gerçekten? M S Ü'ye ben bir askeri kariyer düşünmüyorsam bile hocam neden girmeliyim? Girersem de ne anlamalıyım, ne algılamalıyım bu sınavdan? Şimdi bazı öğrencilerde Y K S, Haziran ayında yapılacak Y K S, e, lüzumundan fazla büyütülebiliyor. Yani sosyal medyanın etkisi olabiliyor, çevreden duydukları anne, baba, kardeş, bir önceki senelerde girenler, mezunlar, öğretmenler, herkes e, o sınavın aslında hak etmediği bir görkemle bahsediyorlar o sınavdan. Yani e, tabii ki üniversite her şey değil, hayatın bütününde önemli bir şey olsa da Türkiye standartlarında her şey de değil. Ee, bazı öğrenciler işte bu e, lüzumundan fazla büyüklüğün altında ezilebiliyor sevgili dostum. O nedenle bu videoyu çekiyorum. E, hani böyle güzel bir öykü vardır. E, genç bir dev, ortalığı böyle tir tir titreten bir dev. E, namı yürüyor tabii her yerde. E, yan şehirdeki bizim dev de e, duyuyor tabii e, genç devin namını. Hemen ona bir mektup döşeniyor. İltifatlarla dolu böyle bir dostluk eli uzatıyor, bir zeytin dalı uzatıyor. Namınızı duydum falan diye. E, tabii bu mektup genç devin eline gelince genç dev e, hakaretlerle karşılık veriyor. O gençliğinde verdiği bir e, heyecanla. Hakaretlerle dolu karşılığı alınca bizim dev hışımla yerinden kalkıyor ve yan şehre doğru gitmeye başlıyor. Amacı genç devi yakalamak ve onu orada alt etmek. Ee, öyle bir gümbürtüyle şehre giriyor ki genç dev ve karısı heyecanlanıyorlar. Karısı bir de bakıyor ki yani acayip sinirli, öfkeli ve asla başa çıkamayacakları bir dev onlara doğru geliyor. Hemen genç devi uyarıyor. Diyor ki sen şuraya yat, ben bu adama bir yalan söyleyip göndermem lazım. Yoksa biz bunu alt edemeyiz diyor. Bizim genç dev hemen orada yatağa yatıyor ve uyuyor numarası yapıyor.
Yaşlı ve bizim dev eve bir giriyor. Kadına diyor ki kocan nerede senin? Onunla hesaplaşmaya geldim. Ee, kadın diyor ki sessiz ol. Şşt. Bak diyor çocuk uyuyor. Sessiz ol diyor. Bizim dev bir bakıyor ki yatakta e, bir çocuk uyuyor. Çocuk dedikleri şey devasa ayakları görünce diyor ki çocuk mu? Ee, ve içinden şöyle söylüyor bizim dev. Diyor ki çocuğu buysa kendisi kim bilir nasıldır? Hemen çok özür dilerim hanımefendi diyor. Eşinize selamlarımı iletin ve gerisin geriye yaşadığı şehre dönüyor. Kimi öğrencilerin zihninde Y K S böyle bir etki yapıyor sevgili dostum. E, hak etmediği bir değer atfediyor. Bakıyor etraftan duyduğu her şey. Orada devin ayağı sembolize ediyor bunu. Etraftan duyduğu her şeye bakıyor ve diyor ki korkarım bu sınav gerçekten de çok zor bir sınav. E, işin böyle olmadığını öğrenmek için sana M S Ü'yü öneriyorum. Bir askeri kariyer düşünmüyor olsam bile M S Ü sınava hazırlık noktasında evet sana birebir gerçekliği yaşatmayacak, onu bil. Yani ben öğrencilerin mümkün olduğu kadar M S Ü'ye girmeleri yönünde telkin yapıyorum ama e, Haziran ayında gireceğin T Y T ile birebir aynısı olmuyor. Yani gerçek evet, gerçek bir sınav, gerçek Ö S Y M, gerçek gözetmenler, gerçek kitapçık, Ö S Y M eliyle hazırlanmış gerçek bir T Y T deneyimi. Sınavdan birkaç önce yaşanacak önemli bir deneyim ama asla gerçek değil. Neden? Çünkü E, alttan alta aslında sen o sınavın seni çok bağlayıcı bir yanı olmadığını bilerek giriyorsun. Yani yirmi altı Haziran sabahında gireceğin T Y T'de ya bu sınav çok önemli gibi bir telkini kendine vereceksin, emin ol. Ama M S Ü'de ya ben böyle bir şey düşünmüyorum zaten ama kendimi bir görmek için giriyorum dediğinde o gerçekliğin ne olduğunu sen çok iyi bileceksin. E, bunu şey gibi düşünebilirsin. Gerçek ama gerçek değil. Yani E, uçak pilotlarının, otobüs şoförlerinin eğitimleri esnasında onları böyle simülasyon araçlarına bindirirler. E, ve neredeyse o otobüsteki an, kaza anı, yol, trafik, araçlar, diğer arabalar e, gerçeklikle birebir aynıdır. Deneyim birebir aynıdır. Kaza anı neredeyse birebir aynıdır. Ama e, şoförler şunu bilir, e, kursiyerler şunu bilir. Ne olursa olsun oradaki şey gerçek değil ve orada ne yaşadığını zannediyor olursa olsun gerçekten fiziksel bir zarar görmeyecek. Bunu bilir ama önemli bir deneyim de kazanmış olur. M S Ü büyük oranda buna benziyor. Hani böyle dokuz boyutlu, on boyutlu sinemalar oluyor ya, pıst pıst alttan işte su geliyor, işte birden sarsılıyorsun filan. Ama biliyorsun ki o yaşadığın şey gerçek değil. Orada uçurumdan da yuvarlansan biliyorsun ki o yaşadığın şey gerçek değil. Beynimiz ise burada yaşadığı şeyle yaşamadığı şeyi bazen ayırt edemiyor beynimiz. Burada da M S Ü böyle bir hizmet edecek sevgili dostum sana. Yani zihninde, zihninde o devasa sandığın sınavın aslında ne olduğunu görmeni sağlayacak. Bir Nisan sabahında kalkıp Milli Savunma Üniversitesi sınavı için gittiğinde gerçek bir okul bahçesinde, gerçek bir polis aramasından sonra gerçek okul koridorlarında, gerçek gözetmenlerle, gerçek Ö S Y M kitapçığıyla karşılaşıp ne oluyor gerçekten deyip Nisan ayında Kendini bir yeni nesil ifadesiyle check etmeni sağlayacak bir sınav sevgili dostum. yüzde yüz gerçek yok, yüzde yüz bağlayıcılığı yok ama yirmi altı Haziran sabahındaki T Y T'de işini çok kolaylaştıracak. Çünkü ben öğrencilerimden yine söylediğim gibi T, M S Ü'ye giriyorlar. T Y T'yi çok rahat geçiriyorlar M S Ü'ye girdikleri için. Çünkü M S Ü'de ne olduğunu görüyorlar. Yani ilk kez yaşayan biri yirmi altı Haziran sabahında T Y T'ye girdiği zaman çok heyecanlanabiliyor, kontrolü kaybedebiliyor. Ama M S Ü deneyimini yaşayan bir öğrenci daha kontrollü gittiğini görüyorum. Daha sıradan bir gün olarak kodladıklarını görüyorum. Dediğim gibi birebir olmasa da daha sıradan bir gün olarak kodluyorlar sevgili dostum. Bence bu nedenle M S Ü'ye en azından bir deneyim için o üç yüz bin kişiden biri de sen olabilirsin. Ee, neden başvurmayasın? Bu konuda konuşmak istersen videonun altına yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.